Merhabalar. Ezber Bozan Akademi'nin Aşk Yolculuğu kampında çok güzel deneyimler yaşadım. Kendimi buldum, aşkı buldum. Çok güzel insanlarla güzel enerjileri yaşadım. Kendini arayan herkes mutlaka bu yolculuktan geçmeli. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Varlığınıza şükran duyuyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgiler.
Merhaba, ben avukat Fatma Nur Fatoş Karaosmanoğlu. Ee, Ezber Bozan Akademi'nin düzenlemiş olduğu Aşk Yolculuğu, Çağla Yüksel ile Aşk Yolculuğu kampına e, katıldım. E, katılırken zaten e, büyük e, beklenti içerisindeydim. Gerçekten e, farkla, farkındalığımı geliştirmek için, e, kendi versiyonumun bir üzerine çıkabilmek için buraya geldim. Ve e, çok daha fazlasını buldum. Burada hem e- eğlenme hem öğrenme imkanı bulduk. Ee, gerçekten e, spiritüel konularda Çağla Yüksel'in kendi alanındaki bütün konularla alakalı soru cevap şeklinde e, olsun e, genişçe bir e, öğrenme e, şeyim şansımız oldu. E, dolayısıyla ben herkese tavsiye ediyorum. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Hem eğlenecek hem de öğreneceksiniz.
Merhabalar, ben Suziye. Ee, bu kampa gelirken birazcık akışa bırakarak ve kendimi özüme bulmaya gelmeye gelmiştim baktığınızda. Ee, böyle içimde bir sıkıntı olmadan akışta burada kendi özümü bulduğumu anımsadım ve buldum. O yüzden çok mutluyum. İyi ki gelmişim. Bundan sonra da ezber bozanı ve bu tarz eğitimlere gelmeyi planlıyorum. Çünkü bana çok iyi geldi. Beni çok mutlu etti. Daha çok olgunlaştığımı hissediyorum. Ve öğrendiğim şeyler başka yerlerde deneyimleyerek öğreneceğim belki. Ama bunu sözlü olarak öğrendiğimde ve hayata geçirdiğimde burada da geçirmiş olduğumu görüyorum. Bundan daha güzel ne olur diyorum.
Merhaba, Meryem Eroğan ben. Ee, sanatçı, tasarımcı ee, ve aşk insanı olarak çıktım bu yolculuğuma. Aşkla devam edeceğim. Ezber Bozan T V'ye çok teşekkür ediyorum. Çok candan insanlarla tanıştım. Çok mutluyum. Her şey için teşekkür ederim.
İyi akşamlar herkese. Çok güzel bir kamp oldu. Öncelikle Ezber Bozan ailesine çok teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanı sundukları için. Çok güzel hem tatil hem eğitim olması açısından herkese tavsiye edebileceğim, güzel güzel anlatabileceğimiz bol anılarla dönüyoruz buradan. Hacer Hanım ve Hakan Bey'e de çok sevgiler. Çağla hocamıza da iyi tatiller diliyorum.
Merhabalar, Melike Savaş ben. Ezber Bozan'ın hazırladığı aşk yolculuğundan sizlere sesleniyorum. Muhteşem bir yolculuktaydık. Çok memnun kaldım. Hayatımın dönüş noktası oldu. Çok mutluyum. Son gününden sesleniyorum. Çağla Yüksel'le beraber hep beraber çok güzel üç gün geçirdik. Mutluyum. Teşekkür ederim hepsine.
Get kick.
Tekrardan böyle bir muhteşemlikte buluşmak üzere. Teşekkürler.